Bismillahirrahmanirrahim. Merkezi Avrupa Hollanda'da bulunan İHO Ebrar Yardım Kuruluşu aracılığıyla Türkiye'de meydana gelen deprem dolayısıyla mağdur olan kardeşlerimize yardımlarımız devam ediyor. 10 ilden Elazığ'a göç etmek zorunda kalan depremzede vatandaşlarımıza ulaştırmaya çalışıyoruz. Yardımda bulunan ve emeği geçen bütün kardeşlerimizden Allah razı olsun. Bu mübarek kandil gecesinin hürmetine yapacağınız ve yaptığınız bütün yardımları Allahu Teala kabul etsin.